Şu an Sağlık Bakanlığı verilerine göre özellikle 23 yaş altı, yani üniversite öğrencilerin aşılaması şu an çok az düzeyde. Şu an vakaların, hastaneye başvuruların %40'ından fazlasını 23 yaş altı hedef kitle oluşturuyor. Bunlar niye başvuruyor? Bunların bir kısmının aşısı ya eksik veya hiçbir şekilde aşılanmamıştır. Bu nedenle biz Yalova Üniversitesi Kampüsü Pandemi Kurulu ve Sağlık İl Müdürlüğü ile irtibatlı davranarak rektörümüzün önderliğinde tabii üniversite gençlerine özellikle aşılamayı hedeflemek için ve teşvik etmek için kampüsümüzde, üniversite kampüsümüzde aşılamaya devam ediyoruz. Tabii bizim amacımız şu an yaş 12 yaşa kadar inmiş durumda koronavirüs aşıları. Önümüzdeki günlerde veya haftalarda 5 yaşa ineceğini tahmin ediyoruz. Tabii hedef kitle 6 aya kadar ineceğini biliyoruz koronavirüs aşılarının. Şu an tabii bizim amacımız özellikle 12 ile 23 yaş aralığındaki hastaneye başvurularını azaltmak olacaktır. Bunu nasıl azaltacağız? Biz kesinlikle tedbirlere uyacağız. İki, aşılamayı eksiksiz, tam ve zamanında yapmak zorundayız. Şu an özellikle 65 yaş ve üzerindeki aşılama oranları Sağlık Bakanlığı verilerine göre %80'lere varmış durumda. Aslında 65 yaş ve üzerindeki hedef kitle toplumsal bağışıklığa ulaşmış durumda. Şu an aslında aşı olmayanların veya aşısı eksik olanların tamamen pandemisini, yani salgınını yaşıyoruz. Bu daha önceden 65 yaş üzeri risk alanımızda iken şu an özellikle 23 yaş altındaki gençlerimiz, çocuklarımız pandeminin merkezini oluşturuyor. Bunu da kırmanın tek bir yolu kurallara uymak, maskemizi özellikle riskli alanlarda takmak. Riskli alanlar dediğimiz özellikle hastanede, toplu taşımada, yurtlarda, sınıflarda gibi riskli alanlarda maskemizi takalım, hijyene uyalım, sık sık odayı havalandıralım kış ayında olduğumuz için ve aşımızı olalım. Bunlar olmazsa olmazımız. Aşı mutlaka en az 2 doz olmak zorundayız. Şu an özellikle 2 doz Çin aşısı olanları 3. dozu da özellikle öneriyoruz. 2 doz BioNTech aşısı olanları da şu an herhangi bir 3. doz önerisi yok ama tahminimiz yıl sonuna, yani önümüzdeki 2-3 ay içinde de 3. doz BioNTech aşısı önerilecek gibi duruyor. Koruma oranı 8 ile 12 arasında tahmin ediliyor. O sürenin bitmesine az kaldı ama Çin aşısı olmuşsak 2 doz, 3. dozu da mutlaka olmalıyız ki tam bir koruma sağlamalıyız.